Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Batuhan.
Ben Semih.
Arkadaşlar sizlere söylediğimiz gibi Fenerbahçe ya da farklı oyuncular hakkındaki bilgilerden bahsedecektik. Bu videomuzda Fenerbahçe'nin iki bin on sekiz iki bin on dokuz kartlarını hatırlayacağız. O zaman videomuza geçelim. İlk kartımız Mehmet Ekici. Orta saha oyuncusu, hız yetmiş altı, yetmiş altı güç, şut yetmiş dokuz, seksen dört pas, toplam olarak üç yüz on beş. Forma numarası da on bir. Mehmet Ekici'yi sevenler abone olmayı unutmasın.
Evet arkadaşlar, sıradaki kartımız Harun Tekin. Seviye bir kaleci, hız altmış dokuz, şut yetmiş, güç yetmiş iki, pas altmış dokuz, otuz beş numaralı formayı giyiyor. Harun Tekin arkadaşlar gerçekten çok sevdiğim bir futbolcu. İyi kaleci olması da Volkan'dan Altay'dan çok sevdiğim bir oyuncu. Harun Tekin e, sevenler Harun Tekin yazıp yoruma like atıp yorum yazabilir. Gerçekten çok seviyorum arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar söylemeyi unutma, unutma, unuttum. Kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Like pas, patlaması gelsin bu videoya. Harun Tekin'i gerçekten çok seviyorum. Çok iyi bir futbolcu. Fener'den ayrılmasını istemiyorum. Evet, diğer futbolcumuz.
Diğer futbolcumuz Roman Noştader. Roman Noştader defans oyuncusu. Hız seksen altı, doksan bir güç, şut seksen iki, seksen altı pas. Toplam olarak üç yüz kırk beş gücü olarak ayrılma. Forma numarası ise otuz üç. Roman Noştader'i sevenler yoruma Roman Noştader yazıp biz de kalp atacağız. Yorumları yazmak istemiyorsanız like atabilirsiniz ya da abone olmadıysanız bizi desteklemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Diğer futbolcumuz.
Evet arkadaşlar, diğer futbolcumuz Robert Soldado. Forvet oyuncusu. Hız seksen bir, şut seksen altı, güç seksen, pas seksen üç, dokuz numaralı formaya giyiyor ve seviyesi bin iki yüz otuz dört. Arkadaşlar Soldado'yu gerçekten ben de çok seviyorum. Forvetler zaten genellikle yüksek oluyor arkadaşlar. E, ben de Soldado'yu çok seviyorum. Fenerbahçe'den ayrıldı ama geri gelmesi beni çok mutlu eder. üç yüz otuz güçle kartla geçiyor arkadaşlar. Siz de Soldado'yu seviyorsanız arkadaşlar yorumlara Robert Soldado yazıp biz de onlara kalp atacağız arkadaşlar. Ve videoda ismini de söylememiz söyleyebiliriz arkadaşlar. Diğer kartımıza geçelim.
Diğer kartımız Andrei Ayew. Andrei Ayew forvet oyuncusu. Hız yetmiş beş, güç yetmiş dört, şut yetmiş üç, pas yetmiş üç. Toplam iki yüz doksan beş. Andrei Ayew sevenler söylediklerimizi yapıp kanala abone olmayı unutmasın. Yorumlara ismimi söyler misin yazanlara da söyleyebiliriz. Az olsa da abone gelir.
Bu arada arkadaşlar, şu an kanalımıza like atmadıysanız hemen gidin bir like atın. Bizi çok mutlu etmiş olursunuz. Ve biz de daha çok video atacağız. Andrei Ayew forma numarası yirmi. Diğer futbolcumuz.
Arkadaşlar diğer futbolcumuz Fenerbahçe'nin kaptanı. Seviye bin iki yüz otuz dört Volkan Demirel bir numaralı formayı giyiyor. Kaleci hızı seksen, şutu seksen, güç seksen altı, pas yetmiş dokuz, toplam üç yüz yirmi beş gücü var. Gerçekten arkadaşlar Volkan Demirel çok iyi bir kaleci. Şu anda kaleci antrenörlüğü yapıyor arkadaşlar. E, Altay'ı Harun'u çalıştırıyor. Gerçekten çok iyi. Volkan antrenörlüğü kötü olsa da yani biz buralara da gelemezdik. Ee, yani arkadaşlar Fenerbahçe buralara gelemezdi. Fenerbahçe'nin iftiharı, gururlu, çok iyi bir insan arkadaşlar. Volkan'ı sevenler aşağıya like atsın. Görüşmek üzere. Kendinize